Herkese selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Kerem Arslan. Bugün yıllardır hayalini kurduğumuz bir aracı aldık. W yüz yirmi dört E iki yüz serisi, zaten bilenler bilir. Bu aracın yıllardır hayalini kuruyorduk. Lüks arabalara da bindik ama bunun gibi bir araba zaten yok. Bunu herkes bilir. Aracımızın incelemesine geçelim şimdi.
Yo soy Pablo Emilio Escobar Gaviria. Plata o plomo.
Aracın direkt bagaj kısmıyla tanıtıma başlayalım arkadaşlar. Bizi en mest eden yerlerinden biri. Düğmeye şöyle dokunuyorsunuz. Çıt açılıyor. <laughs> Arkadaşlar bilirsiniz zaten biz sürekli nostalji araba seven insanlarız. Alsat yapıyoruz ama nostaljiyi daha çok seviyoruz. Bu araçta W yüz yirmi dört serisi E iki yüz seksen dokuz model. Benzin L P G'li tabii ki, dizelini ben çok sevmiyorum. Bagaj kısmı biraz dağınık şu anda arkadaşlar. Gördüğünüz gibi L P G'li tüpü burada, Atiker markada tüpü var. Arkadaşlar aracın kesinlikle tavan ve bagajda işlem yok. Zaten boyasız gördüğünüz gibi. Şöyle göstereyim. Yani bu da E iki yüz serisinde, W yüz yirmi dört serisinde zor bulunan bir şeylerden birisi arkadaşlar. A-, aracın şimdi aracın, evet aracın pakolarını gösterelim.
Pako, orijinal Pako.
Orijinal pako arkadaşlar bunlar. Pako ne diye de, diyenler olursa da etek altı bu renkli boyalar oluyor. Onlara pako deniliyor.
Nikelajlı kapı.
Nikelajlı kapılarımız da var aynen öyle. Şimdi iç kısmını da göstereyim. Arkası zaten makam aracı arkadaşlar. Burada küllüğe kadar, hatta burada birisi sigara bile içmiş. Arkaya bir oturayım ben hatta şöyle. Arkadaşlar seksen dokuz model arabada kendinizi makam aracında gibi hissedebilirsiniz. Çünkü makam aracındasınız.
Ne kadar komik.
<laughs> Arkadaşlar araçta sadece bir tane beğenmediğim özellik var. O da elektrikli cam yok. Ama nostalji yaşamak için o da değer yani. Araç gördüğünüz gibi orijinal kılıfları, orijinal, e, döşemeleri duruyor. Ya bu seksen dokuz model arabada bu nasıl olur ben de bilmiyorum. Bulduk aldık arkadaşlar. İnşallah herke-, Allah herkese nasip etsin. Ama zor yani, ben size söyleyeyim. Arka kısmını da şöyle göstereyim. Abi makam aracında oturuyorsunuz ya, bildiğiniz kol, kol dayama falan böyle. Arkada bir ceplik yapmışlar, çok güzel. Tam uzun yol arabası arkadaşlar. Uzun yolda gidilecek bir araba. Bu arada aracımız sunrooflu arkadaşlar. Sunroof'u gösterelim.
Bu Mercedeslerin en güzel özelliklerinden ve en sevdiğim özelliklerinden biri olan tek silecekli olması arkadaşlar. Gördüğünüz gibi silecek tek bir tane. Ee, şöyle yine iç kısmını da gösteriyorum, koltukları falan. Koltuklarda küçücük bir deforme var. Araba seksen dokuz model olduğu için o da normal artık. Bu araç üç yüz kırk üç binde şu anda arkadaşlar. W yüz yirmi dört serisi söylediğim gibi. Şöyle ön kokpiti de gösteriyorum hemen.
Kliması var.
Klimalı zaten, düğmeyle ışık yakma var. Arkanın ışığını yakıyor düğmeye bastığınız zaman. Sonrasında dörtlü klima vesaire. Klima da var arkadaşlar. seksen dokuz demeyin, klima da var yani. Ve bu araç e, bu W yüz yirmi dörtlerde az bulunan otomatik modeli. Aracın otomatik olması zaten ayrı bir şey, ayrı bir ayrıcalık arkadaşlar. Şöyle torpidosunu da gösteriyorum şimdi. Torpidosu küçük, çok büyük değil. Ama torpidonun, torpidonun küçük olduğu önemli değil. Aracın iç kısmı, oturma kısmı çok güzel. O yüzden ya arkadaşlar şöyle bir şey var. Ee, bu arabalara elli bin lira verip binmek var. Bir de tabii Renault'u kötülemiyoruz ama Renault'un Clio'suna binmek var elli bin liraya. Yani bundaki zevk anlatılmaz yaşanır. Böyle bir zevk yok arkadaşlar. Evet, şimdi yüz yirmi dörtlerin en iyi özelliklerinden biri olan bu kaputun tavana kadar açılmasını yapacağız. Murat açıyor. Arkadaşlar kaputu görüyorsunuz. Bildiğiniz tavana kadar açılıyor. İnsanlar bu arabalara yani boş yere hasta değil arkadaşlar. Ne kadar eski olursa olsun yüz yirmi dört serisi, Mercedes serisi her zaman bir farklıdır. Şu tek sileceği de göstereyim. Büyük silecek tek. Evet. Murat kardeşim. Aracı kullandın. Beğendin mi aracı? Ne, ne konuşmak istiyorsun? Bir konuş bakalım.
Yıldız bir farklı.
Yıllardır hayalini kuruyorduk.
Evet.
Binmek istiyorduk, satın almak istiyorduk. Nasıl bir duygu?
Vallahi her şey bir yana, Mercedes bir yana. Mercedes Mercedes'e binen adam baba adamdır. Babalar Mercedes'e biner. Tabiri caizse.
Arkadaşlar
Mercedes farklı bir tutkudur.
herkes Mercedes'e binmez, herkes Mercedes'i beğenmez.
Bu arabaya parası olan adam biner. Çünkü masrafları çok ağır.
Aynen öyle. Şanzıman yağını ne kadara değiştiriyorduk abi?
Serviste sekiz yüz T L'ye değiştirdik.
Şa- Arkadaşlar seksen dokuz model olduğuna bakmayın. Şanzıman yağını değiştirmek sekiz yüz lira. Otomatik şanzıman tabii, Mercedes'in şanzımanı.
Bunu bir de her ustaya gösteremiyorsunuz. Mecburi Mercedes servisine göstermeniz lazım.
Yani bu arabaların daha uzun ömürlü olması için de Mercedes servislerine göstermek lazım.
Her usta bakamıyor.
Daha da iyi oluyor. Murat abi satar mıyız bunu?
Hayırlısı.
Hayırlısı diyor abim. <laughs> Abim sevdadan vazgeçemeyebilir. <laughs> Belki Antalya yapabiliriz bununla. Belki satılabilir arkadaşlar. Daha belli değil. Şu an zevkimizi alıyoruz araçla. Baba araba dediğimiz gibi arkadaşlar. Bundan sonra da bir kedi göz olabilir. Mercedes E iki yüz kedi göz. Yine şöyle dıştan göstereyim. Arkadaşlar aracımız Mercedes E iki yüz W yüz yirmi dört, söylediğim gibi iki nokta sıfır motor, yüz on sekiz beygir tek enjeksiyonlu arkadaşlar. Ee, yani bu sonuç olarak yarış arabası değil, zevk arabası. Bundaki motor o kadar önemli olduğunu zannetmiyorum. iki sıfır büyük bir motor. Her şey içinde yetiyor. Uzun yolla bastığınızda akıyor gidiyor yani. Ben çok sevdim arabayı. İnş süzülüyor yani.
Süzülüyor, süzülüyor.
Araba uzun yola git diyor ya. Böyle, <laughs> öyle bir şey yok. <laughs>
yüz yirmiden sonra kendine geliyor.
Araç yüz yirmiden sonra kendine geliyor Murat'ın söylediği gibi. Böyle araç videoları için kanalımıza abone olmayı unutmayalım. yüz yirmi dördün belki bakım serisi gelebilir, modifiye serisi gelebilir. Bunun için de kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Herkese iyi günler.
Arkadaşlar bu araçlarla uzun yola giderken şuna dikkat ediniz. Çok rahat olduğu için uyuyakalabilirsiniz. <laughs>